Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışı yapılmamıştır? Gazelleriyle bilinen Baki ve kaside türüne damgasını vuran Fuzuli, 16. yüzyılda Türk şiirini zirveye taşımışlardır. Şimdi bu cümlede kesme işareti yanlış kullanılmış. Bunun nedeni şudur. Yüzyıl ifadesi bu şekilde kısaltılır ve kısaltmanın sonunda nokta var. Sonunda nokta olan kısaltmalara ek getirilirken kesme işareti kullanılmaz. Burada kullanılarak bir hata yapılmış. Bunu geçtik. Dil bilimciler son yıllarda Türkçe'ye giren yabancı sözcüklerin arttığını ve Türkçe karşılıkları olmasına rağmen bu yabancı sözcüklerin tercih edildiğini dile getiriyorlar. Şimdi bu cümlede de yine kesme işareti yanlış kullanılmış. Bunun nedeni şudur. Şimdi Türkçe özel addan türemiş yeni bir addır. Bu kelimenin kökü Türk, özel ad. Ç dil yaptı, yani bu ek bir yapım eki. Şimdi özel adlara getirilen yapım ekleri ve çokluk eki asla ve asla kesme işareti ile ayrılmaz. Bu ekler ayrılmadığı için bu eklerden sonra gelen ekler de ayrılmaz. Dolayısıyla Türkçe ifadesi benim yazdığım şekilde kesmesiz yazılmalı. Bu cümlede de kesme işareti kullanılarak yazılmış, yani hata yapılmış. Bunu da geçtik. Şehirleri işgal edilmiş, orduları dağıtılmış, topraklarının her karışı işgalcilerle paylaşılmış bir ülke. Şimdi burası bitmediği için, yani tamamlanmadığı için eksiltili bir cümledir. Dolayısıyla bunun sonunda 3 noktanın kullanılması doğrudur. Kurtuluş Savaşı yıllarında Osmanlı bu haldeydi. Cümle bitti. Bu haldeydi yüklem. Kim bu haldeydi veya ne bu haldeydi? Osmanlı, bu da özne. Özneden sonra virgül kullanılabilir, kullanılmış. Ayrıca cümle tamamlandığı için sonunda da nokta var. Yani bu cümlede bir hata yok. Dolayısıyla bunu cevap olarak alıyoruz. Diğerlerine bakalım. Cumhuriyet döneminin önemli sanatçılarından olan ve rüya zaman kavramlarına ayrı bir önem veren Ahmet Hamdi Tanpınar farklı türde eserler ortaya koymuştur. Şimdi bu eserleri burada örnekliyoruz. Dolayısıyla burada iki noktanın kullanılması doğru. Roman, hikaye, şiir, deneme ve inceleme. Şimdi bunlar eş görevli ifadeler. Aralarında virgülün kullanılması da doğru. Ancak burada V demişiz. Biz V derken artık son örneği sayacağımız için bu cümlenin sonuna artık 3 nokta değil nokta getirmemiz gerekir. Burada 3 nokta kullanılarak hata yapılmış. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Geçmişi yok sayan, gelenekten beslenmeyen ve içinde yaşadığı toplumun kültürüne yabancı olan sanatçılar bu tutumlarından vazgeçmedikçe geniş kitleleri etkileyemezler. Arkadaşlar şimdi bizim zarf fiil eklerimiz var. Ip, arak, ınca, dıkça bu şekilde gider. Yani 13 tane zarf fiil ekimiz var. Zarf fiil ekini almış sözcüklerden sonra asla ve asla virgül kullanılmaz. Burada da kullanılarak bir hata yapılmış. Dolayısıyla bu seçeneği de eliyoruz. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.